Poşete koyayım, onu ayrı poşete koyayım.
Gelenleri mi anlatıyorsun?
Ne geliyor, ne gidiyor, ne yapıyor, köyde neler oluyor?
Aha, aha, yazıyor.
Köyde herkes bağına bahçesiyle uğraşabiliyor.
Ha, tamam, üstünde yazıyor.
Herkes bağına bahçesine duruyor. Bağına bahçesine uğraşmayan evlerde duruyor. Evlerde duranlar da gelen turistlerle uğraşıyor. Gelen turistlere böyle böyle yüz gör falan olduğu zaman hemen bakıyor şöyle, hemen aydaya kapatıyor gidiyor.
Mavi ne?
Anam, <laughs> anam.
Ona da
Arabaya gidiyor.
şişmeye başladıysa o deri üzerine iyi geliyor, egzamaya iyi geliyor.
Bazı şey rehber diyor ki yukarı çık abla diyor. Yukarı çıktı abla deyince banyoya gidiyor. Banyoya koyuyor adamları. Güzel suya yıkıyor.
Bir tane de ondan ver bana. Aloe vera jeli.
Niye?
Alttaki, en alttaki maviden ver.
Adamları suya yıkıyor.
Hakikaten mi?
Ha, adamları suya yıkıyor. Suya yıkarken öksüz olan, garip olan sana kim vurdu kafasına vuruyor. Kafasına vurunca aşağı indiriyor adamları.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra de sırtına şöyle sabun çalar gibi diyorsun. Öyle sabun çalarken de bitince kalk diyorum. Hemen kalkarken su döküyorum. Su kalk deyince hemen pırttan kalkıyorlar. Yavrum geç birden kalkma diyor. Herkes önünü falan göster bize. Hemen havluya sarıyorum.
Ne yapıyorlar?
Hamamda mı yapıyorsun bütün bunları?
Ay ayıp diyor. Hamam güzel diyor. Hemen burası.
Bütün bunları hamamda mı yapıyorsun?
<laughs> Giyinikken yapıyorlar.
Evet bunları böyle gelenlere böyle yapıyoruz yani.
<laughs> Şey yapıyor, eski hamamı canlandırıyor bir şekilde.
Eski hamamı canlandırıyoruz yani.
Giyinikken canlandırıyor.
Bırak. Ha, Elif mi yiyeceksin? Tamam.
Eski hamamı işte daha öyle ne maceralı bir
2 lira var. Kaç lira istiyorum?
3, 6, 9, 12
şey.
Sen zaten başlı başına bu köyün eğlencesi Filiz ablasısın.
burası. 6 da burası.
İşte öyle oluyor. Öyle oluyor canım benim.
Yani
Gelenleri eğlendirmek, neşelenmek,
Bir tane daha sabun at 20.
Hangisini atayım?
gezince bir şey bul ve anlamak.
Bu ne?
Hani şu gezdiği zaman şunu ben anladım ve şunu şöyle ettim demek, yani aklına öyle
Mavi sabunuydu. Safranlı sabun dedi.
Bu safranın sayesinde uyguladığım ciddiye sahiptir.
şey gelsin. Çamaşırhaneye götürüyorum. Mesela çamaşırhaneye de işte böyle eve götürüyoruz. Çamaşırhanede taşlarını gösteriyorum.
Tamam, ondan ver.
Taşları diyorum mesela 12 12 imamları gösteriyor ve 12 kişi çamaşır yıkar diyorum. Yıkarken diyorum kaynanan çamaşırı vermiş diyorum.
Bunu da koyalım şuna.
Kaynanan çamaşırı verince hadi kızım sen de yıka deyince geline.
Kırılmasın.
Gelin tabi buradan gelin alıyor gidiyor. Çamaşırhanede çamaşır yıkarken kaynana toz vermiyor, sabun vermiyor.
ha,
Sabun vermeyince kül suyla kaynanasının çamaşırını yıkıyor.
daha beyaz oluyor.
Kül suyla yıkadığı zaman eline tokacı alıyor. Kaynanasının çamaşırını yıkıyor. Yıkarken de şunu diyor. Bu kimin donu? Kaynanamın donu. Ben yıkaman onu bokludur donu diye savurup böyle sopayla atıyor diyorum.
Oh oh oh.
Onu attan kere öyle vuruyor, eşininki geliyor. Eşininkini gelirken de diyor ki diyorum. Bu kimin donu? Kocamın donu. Çok seviyorum onu, mis kokuyor donu diyorum. Millet <laughs>
Sen bunu internete koyamazsın canım.
şöyle.
Koyarım. Filiz ablanın her şeyini koyarım.
Her seni koyarım yavrum. İstersen bir kere reklamını yapıyorum canım.
<laughs> Bir şey daha soracağım.
Aydın'ı çağırayım da
Sizin Yörük köyünün en özellikli yemeği nedir?
En özellikle yemeği
Yani birçok yemeğiniz var, ben biliyorum.
yani en şeyi başta yufka oluyor. Yufkanın tatlısı oluyor. Yaz geldiği zaman çeşit çeşit fasulyeleri de bamyesi ve onları oluyor. Kış geldi mi onun kurusu oluyor.
Yöreye has.
Yöreye has dolması oluyor.
Çok minik yaprak sarmalarınız var.
Çok minik yaprak dolması, etli dolması.
Etli.
Etli dolması. Baş yemeğimiz o.
Baş o şey bandırma sizde de var mı?
Etli dolma oluyor. Bandırma bize de var. Bize de var.
Sizde de var. Çene çarpan var mı?
Çene çarpan
Kastamonu mu?
Yok.
yok, o bize değil.
Yoğurtlu ekmek var ama sizde değil mi? O da mı Kastamonu?
Yoğurtlu gözleme yok, o da Kastamonu şeyi yani.
O da. Ha.
Hani
Ama sizin baklavanız
Bizim de baklavamız meşhur yani. Bir de yufka ekmeğini kozbere yapıyorlar.
gel.
Kozberesi o meşhur yani.
Gel.
o nasıl?
O yufka yakarım. Yufka ekmeğini yapıyorlar. Yufka ekmeğini yaptığı zaman ekmekli tereyağı, pekmez, yağ, onu böyle kaynatıyorlar.
Aydın.
Kaynattıktan sonra o tencerede kuruyor.
Gelsene, kasayı açamıyorum, para bozulacak.
Yufka ekmeğini aldığın zaman da bir de ceviz dövüyorsun.
Hı hı.
Her ekmeği unla yapıp her ekmeği cevizi 10-12 tane falan olduğu zaman onu koyuyorsun. Ayrıca şeker kaynatıp pişirip onu şekerliyorsun. Yufka ekmeği yapıyor.
Ha. Şerbet döküyorsun. Hem pekmez hem şerbet oluyor.
Şerbet döküyorsun. Yani pekmezin o yağına içine o ayrı oluyor.
Şey yapıyorsunuz.
Tamam.
Şerbeti ayrı oluyor.
Lokma, cevizli lokma.
Bize cevizli lokma yaparız. Lokma normal lokma yaparız.
Normal döküyorsun.
Yok yok, cevizli lokma.
Normal dökeriz ya.
Ay Gülsüm.
Biz içine ceviz dökmeyiz yani. Normal yapabiliyoruz yani.
Üstüne döküyorlardı. Üstüne ceviz dökerler.
Ha, belki yani öyle yani adam öyle olabiliyor.
Kurabiye gibi, kurabiye gibi bir şey.
Filiz abla kaç sene oldu
Çok ağır geldi bu bana.
Neresi?
burası?
10 sene oldu.
Sen burada kaç senedir faal olarak?
Çok ağır.
Ya 10 sene oldu.
10 sene oldu.
10 sene oldu.
10 sene öncesini mi tercih edersin, şimdisini mi?
10 sene içinde de belki iyiydi. Ya şimdiki daha iyi. 10 sene evvelsi, ondan evvelsi çok kapalıydı. Kimseler yoktu. Yörükköy böyle yani bir anne, bir anne gibi olduydu.
Eğlence de geldi değil mi?
Şimdi köyün turisti olduğu zaman hem ona bağlıyorsun hem gelen giden oluyor. Böylesi daha iyi oluyor.
Daha iyi oldu.
Daha böylesi daha iyi oluyor.
Tamam.